Değil mi? Destek atarsak o da destek olur. Bayrağı kim vuruyor? Ne oluyor lan? Tamam, bir kesim Atatürk'ü bir toparlamaya çalışsın. Biz şu an bayrağa odaklanalım.
Değilmiş.
Ay ne yaptım lan? <clears throat>
Bu arada genelde de var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar her yere beyaz vuruyorlar.
Evet.
Her yere beyaz vuruyorlar. Az siktir. Bayrağı hiç boyamaya çalışmayın arkadaşlar.
Evet, sakın dokunmayın.
Durdurun bayrağı. Bayrağa hiç dokunmayın. Hiç. Obo!
Bütün map silinecek.
Ne oluyor? Hacklediler mi lan acaba?
Abi muhtemelen öyle bir şeydir.
Olabilir.
Yani Reddit'in bilerek yapacağını hiç sanmıyorum.
Has siktir. <laughs> Fransa'yı ekmek bıçağıyla alır gibi aldılar lan.
Kaydetmişlerdir inşallah.
<chuckles>
Biz bu beyaz etkinlik başlamadan önce portremiz düzgündü değil mi?
Evet.
Tamam, sıkıntı yok. Bence ne oldu biliyor musun? Reddit beyaza çevirmeden önceki halini kaydetti. Şu anda bütün portreyi community'ye sildirip o halini paylaşacak.
Az siktir.
Ne diyorsun?
Öyle bir şey
Bence böyle olacak.
Olabilir.
olabilir.
Bence böyle olacak.
Olabilir.
Aslında bitti yani az önce.
Yalnız
Aa.
Oğlum çok değişik.
Fransa'ya bakın.
Biterken her yerimiz güzeldi. Hem bayrak hem portre, her şey güzeldi.
Yalnız bizimkiler hala ayakta.
Şimdi direniyoruz. O zaman başka yerleri mi silsek biz de başlayalım?
Bir dakika dur, bilmiyorum.
<laughs> Hızlı gitmemiz lazım.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu herkese sildirtip ondan sonra şey yapmazlar. Tekrar çizin demezler.
Yok, tekrar çizimlemezler. Bitmiş halini yayınlarlar bu beyaza geçmeden hemen önceki.
Tam ortaya don't yazar mıyız? Yazar mıyız?
Ama çok dikkatli olun.
Yazarız.
Etrafını temizleyemeyeceğiz bu sefer bak.
Ama durun bir dakika. Yazarız da. Ya saldırılıyoruz lan. Ne saldırılması amına koyayım? Zaten bembeyaz oluyor her yer.
Abi Azerbaycan.
Bırta, Bırta baksanıza Bırta.
FR yazıyorlar sol başa.
Dur bir dakika lan, kafam karıştı.
Aa evet, halihazırda yazılıyor.
Ay, ay.
Bu
Nasıl yani? Bir dakika bir dakika, anlamadım. Ne diyorsunuz?
Fail yazıyor. Fransızlar FR yazmaya çalışıyor. Fransa yazmaya çalışıyor. Onu fail'e çeviriyorlar.
Eyle çevirecekler yukarıdakini.
Bence fail'e yardımcı olunabilir ya Baboli.
Ha, yardımcı mı olalım fail'a?
Fail'e. Tabii canım, yani niye bir ülkenin ismi yazılsın şu anda?
Tamam geç. Okey o zaman şuraya. Hayır, fail yaz. Bir dakika dur dur dur. Bir dakika oğlum. Anlamadım. Fransa FR yazmaya çalışıyor. İnsanlar da fail'e mi bağlıyor onu?
Evet.
Tamam o zaman fail yazalım abi. Bu bir fail bu arada ya. Herifler son SS'lerini alıp bütün map'i beyaza boyamaya mı yönlendirdiler?
Çok enteresan.
Evet. Yani bunu siz yaptınız, siz silin dediler,
<chuckles>
Az
anladın mı?
Evet.
siktir. Biz de döner yazalım mı? <laughs>
<chuckles>
Oğlum uyuyabilecek miyiz bugün?
O da olabilir bak.
Bugün uyuyabilecek miyiz?
Evet ya.
Yaşasın harbiden.
Şey yapıyormuş böyle, 3 gün daha uzattık temizden sıfırdan böyle. Ah!